Evet, bugün neredeyiz, kimleyiz?
Bugün her zamanki gibi sanırım senin için. Bugün Budapeşte'deyiz. Benim için de her zamanki gibi ama olsun.
Budapeşte'deyiz. <laughs>
Beni daha önce görmediler sanırım, herhalde öyle.
Bir de belgeselde gördüler.
Belgeselde eğer izledilerse görmüşlerdir.
Evet. Bugün Yusufcan Özdemir ile beraberiz. Budapeşte'de şimdi turlayacağız. Evet.
Beni götür Fatih, ben seni takip ediyorum.
Evet. <clears throat> Ya şimdi Yusuf bana rehberlik yapıyordu. Burada.
Sonra Fatih bana rehberlik etmeye başladı.
<laughs> Yok canım, estağfurullah. Şimdi evet abi, biz ne zaman yollarımız kesişti bizim?
iki bin on dokuz iki bin yirmi.
Doğru.
iki bin yirmi bahar ayları bizim e, Kafkas topluluğunun bahar şenliği esnasında sanırım e, siz Yıldız'la bizim misafirimiz olmuştunuz Edirne'de.
Hı. Evet.
E, o zamanlar tabii bizim de çok insan ağırlama tecrübemiz de yoktu. Sen bana bayağı yardımcı olmuştun o gün.
Estağfurullah.
E, öyle başladık. Sonra İstanbul'da bir iki defa buluştuk. E, evet, bana bir arama geldi. Yusuf dedi, abi nasılsın? Benim böyle bir projem var. E, bir belgesel çekmeyi düşünüyorum. Katılmak ister misin? İsterim dedim. Araştırmacı olarak katıldım. Hem Macaristan'ı bilen birisi olarak. Ee, yani kanalını takip edenlerin belgeseli bildiklerini düşünüyorum ve detayına girmiyorum.
Tabii tabii.
Hem araştırmacı olarak hem konuşmacı olarak orada yer aldım.
Organizasyon, rehberlik,
Gelenlere yardımcı oldum, organizasyonunu sağladım. Bazı teknik aksaklıkları çözdüm.
araştırma, teknik. <laughs> Evet.
Ee, ve evet, onunla kalabalık bir ekibe denk geldik arkadaşlar. Arkamızdan bir tur ekibi geçiyor.
Evet, burada.
O yüzden şöyle atlatalım önce.
Evet.
Ee, sonra Fatih tabii Budapeşte'ye taşındı. O zamanlar ben böyle biraz ev sahibi havalarında e, gezerken Fatih Budapeşte'yi benden iyi öğrendi. Karış karış her gün otuz bin adım yürüye yürüye e, işi çözdü.
Estağfurullah, estağfurullah.
Artık o bana önderlik ediyor. Bugünkü turumuzu o belirledi.
Hayır abi, şimdi söyle, sen, sen araştırmacısın. Sen şimdi iki buçuk.
İki buçuk, üç, üç yılı dolduruyorum.
Oo.
Eylül'de sanırım üç yıl oluyor Fatih ya. Evet.
Öyle mi? Budapeşte kazan, sen kepçe.
Çok olmuş. Çok olmuş geleli.
Çok olmuş.
İnsan hissetmiyor. Yaşarken sanki daha az olmuş gibi geliyor ama toplam süreye bakınca evet, üç sene.
O zaman ben hemen sorayım. İlk soru şu. Şimdi en çok sana şu gelecek.
Sor bakalım.
Neden?
Ve tıp fakültesi bitirdim. Ondan sonra e, doktor olarak çalışmak istemedim. Araştırmacı olmak istedim. Şu anda çalıştığım alanda antik genetik çalışıyorum. Her yerde çalışılmayan e, bir alan. E, üniversiteyi okurken ilgilenmeye başlamıştım. E, makaleleri takip ediyordum. Bu arada elim ağrıdı biraz, sen al. Makaleleri takip ediyordum.
Ee, ve fark ettim ki bu işin içerisinde hani genetik çalışan doktorlar da var. Sadece biyoloji ve genetik çıkışlı insanlar yapmıyor bunu. O zaman dedim ben neden yapmayayım, değil mi?
Doğru.
Ben de yapabilirim diye düşündüm. Ee, staj aramalarına başladım. Ee, başvurduğum yerlerden bir tanesi de burasıydı. Yani elli yere yakın mail attım.
Hı hı.
Tam da pandeminin ortasıydı bu arada. Daha yani Türkiye'de izleyenler belki hatırlarlar. Doktorlar herkesten önce aşılanmaya başladı. Biz de tıp fakültesi öğrencileri olarak hastaneye dönmemiz gerektiği için bizi de doktorlarla beraber ya da onlardan hemen sonra aşılamaya başladılar. Aşılamak da biraz garip bir terim oluyor ama aşı olmaya başladık.
Aşı, aşı, aşılandınız. Evet. Sonra?
Evet, sonra e, ama ben başvurumu yapmaya başladığım esnada başvurularımı henüz aşı ortada yoktu. Ben sadece ben aşı yaptırıp geleceğim diye söyleyebiliyordum. Ama öyle bir ortam vardı ki hiçbir yerde yani insanlar kendi laboratuvarlarına gidemiyorlar falan, öyle bir ortam. Şansıma Macaristan'da şu anda çalıştığım yerde danışmanım. Şu anki danışmanım ve patronum aynı zamanda. Ee, ondan olumlu dönüş aldım. Yani mülakata girdik.
Evet.
Ee, beraber mülakata girdik. Ondan sonra gel dediler. Ee, geldim. Sene iki bin yirmi bir yazı. Ee, hala pandemi devam ediyordu yani. iki bin yirmi bir yazıydı. Ee, staja geldim. Sonra dediler ki gel bizle doktora yap. Benim de son bir senem kalmıştı üniversitede. Onu hallettim. Sonrasında o sırada Macar Hükümet Bursu'na başvurdum. Bugünkü konularımızdan bir tanesi.
Stipendium Hungaricum. Evet.
Stipendium ya da stipendium. Öğrenciler için gerçekten çok güzel bir şehir.
Öğrencilik için şahane gerçekten doğru.
Çok keyifli. Yani e, hem bir Avrupa başkenti ama bizdeki gibi böyle bir kaos ortamı da yok. E, çok fazla imkanı var. E, ve bu imkanlar genel olarak ulaşılabilir. Tabii ben buraya öğrenci olarak tam olarak gelmedim. Daha çok e, biraz çalışan niyetiyle geldim. Doktora öğrencisiyim ama işim büyük oranda ya da günlük hayatım büyük oranda işimle bağlantılı.
Akademiya.
Evet, e, biz şu an akademiye bağlı değiliz. E, Hanren, Macar Araştırma Ağı'na bağlıyız. E, beşeriyet bilimleri, sosyal bilimler tarzı bir e, isimle belki çevirebilirim. Bölcészettudományi Kutatóközpont. Research Center for the Humanities. Humanities sanırım beşeri bilimler, sosyal bilimler, insanlık araştırmaları gibi düşünülebilir. Ee, biz oraya bağlıyız.
Sana düşünebilirsiniz bence. Bir sürü araştırma kurumunun içerisinde bulunduğu, bunların hepsinin bir araya geldiği bir bir ağ aslında. Bunların hepsinin toplandığı. Şu anda bir dönüşüm sürecindeyiz. O yüzden hani e, gelecekte e, nasıl şekillenir bunu bilmiyorum ama genel olarak memnunum. Gerçekten e, Macaristan'da çok iyi araştırmaların yapıldığı, uluslararası işbirliklerinin olduğu ve bunların çok güzel kapılar açtığı bir yer. Kendi adıma konuşacak olursam, benim şu anda içinde bulunduğum proje uluslararası bir proje. Ee, Almanya'da Max Planck Enstitüsü, Amerika'da Stony Brook Üniversitesi, Avusturya'da çeşitli ve diğer bazı ülkelerde başka e, enstitülerin, kurumların olduğu bir proje bir aradayız. Bunun yanında Macaristan'dan e, ELTE'de, Eötvös, Eötvös diye okunuyoruz, okuyoruz. Eötvös Loránd Üniversitesi'nde arkeolog partnerlerimiz de var. Onlarla bayağı sıkı çalışıyoruz. Çünkü neden? Ben dediğim gibi antik genetik çalışıyorum oraya dönecek olursam. O da konularımızdan bir tanesi. Başvuru süreciyle ilgili hem Macaristan sistemine hem Türkiye'nin Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı bir sistem var. İkisine de kaydoluyorsun. Doktora için konuşmam gerekirse e, alman gereken bir kabul mektubu. Çünkü e, bachelor ya da üniversite seviyesindeki gibi olmuyor. Mutlaka e, kabul aldığını göstermen, bir mektubun olması. Bunların yanında e, nedir? Tez önerisi. Yani bunun aslında hazır olmuş olması. En azından en azından isim olarak bir tez, evet. Bir proposal'ın olması gerekiyor. E, bu tarz şeylerle e, iki ülkenin sisteminde de başvuruyorsun. Sonra en başta Milli Eğitim Bakanlığı ile mülakata giriyorsun. Ülke, yani Macaristan e, Stipendium Hungaricum bursu için diğer ülkelerle anlaşmış. Diğer ülkelerdeki gönderici kurumlar diye geçen e, kurumlarla anlaşmış. E, önce o ülkeler kimleri göndereceklerine karar veriyorlar. Çeşitli mülakatlarla ya da sınavlarla artık nasıl karar veriyorlarsa. Sonra da Macaristan tarafıyla bir sınavdan geçiyorsun. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'ndan e, mülakata girdiğimde o sırada iki tane hoca, e, bir de aynı zamanda Macaristan tarafından bir kişi e, yer alıyordu. Çok tarafsız bir şekilde gerçekten değerlendirip puanladıklarını düşünüyorum. Sıraya diziyorlar. Ben de yani doktora, master için ayrı kontenjan vardı o sırada. E, biz şeye girdik, e, ayrı ayrı sıralamalara soktular bizi. Ben de doktora da asil e, sıralamaya girdim. Gelmeye hak kazandım.
Artık onu kaldırdılar bu arada. Sıralama olayı kalktı.
Artık yok mu?
Yok.
Anladım.
Eğitim danışmanı title'ında bunu söylüyor. <laughs>
Anladım. Sonra da e, Macaristan tarafıyla sınava girdim.
Sallanıyor biraz ama neyse devam ediyorum. Kabul aldım.
Aha.
Buraya geldim. İşin özeti bu ama yaklaşık tabii bir sene sürüyor bunların hepsi hemen hemen.
Tabii.
Eylül, Ekim gibi açılıyor. Haziran, Temmuz gibi falan anca vizeni alıyorsun.
Peki olmasaydı diyelim şimdi öğrenciler onu da soruyor işte yani çıkmadı. Yani diyelim işte self var.
Ya paralı gelme hakkın oluyor.
Evet.
Ee, olur biraz sen al. Hem de etrafı göster. Sonra devam edelim.
Şöyle Tuna Nehri'nin kıyısındayız hemen.
Paralı gelme hakkın oluyor. Onu söyleyebilirim ama e, şey stipendium bursu gerçekten avantajlı. Saçımın başımda ama neyse. Olur her şey.
Peki tamam, şimdi işten konuştuk.
Evet. Ya şeyi ha, söyleyecektim. Yani stipendium bursu eğer alabilirseniz gerçekten avantajlı. Çünkü içinde hem harçlık desteği var hem de okul ücretini ödemek zorunda kalmıyorsun. Eğer şansınız olursa değerlendirebilirsiniz.
Evet, ben de bu konuda şunu söylemek istiyorum. Stipendium bu sene de ben takip ettim süreçleri. Epey bir zorla, zorlaştı. Çünkü ekonomik olarak bütçeden e, bazı kısıtlamalar var. Bu manada hani e, benim çok başarılı e, gördüğüm ve alma potansiyeli yüzde doksan olduğu öğrencilerden birkaç tanesi alamadı. Bir tane örnek vereyim. Şu, şöyle bir profil söyleyeyim. E, I E L T S sekiz buçuk
Benden iyiymiş.
dokuz üzerinden. E, Computer Science e, E L T'den kabul aldı. Ankara'da mülakattan kabul aldı. Daha önce Be- Beşiktaş Beşiktaş Anadolu'dan mezun.
Kontenjandan mı elendi?
Güzel bir lise Türkiye'de yani dört yüz seksen beş beş üzerinden olan bir lise, benim zamanımızda şey yapayım. Ee, devam ediyorum. Sonra Bahçeşehir'de bir sene okudu. Okulu bıraktı. Kompütür okudu. Bilgisayar okudu. Ve bu öğrenci çok iyi. Biliyor. E L T, E L T ne yaptı peki? Bu öğrenci stipendiumdan kabul alamadı. Yani şey olamadı yani bursa aday gösterilmedi. E L T mail atmış, yüzde yirmi beş burs veriyoruz sana diye. Ben ilk defa duydum.
Şaşırdım mı?
Şaşırdım, hiç duydum böyle yani. Üniversite kendi kendine atıyor.
Duymadım hiç. Güzelmiş ama gerçekten iyi bir sistem yani.
Ama şey yani böyle bir profil nasıl alamaz yani? Hani bütün aşamalarına geçip.
Bu biraz da şans işi. Yani başvuran insanların
Ha, onu söyleyeceğim işte. Ha, onu söyleyeceğim. Bravo aslında. Güzel bir nokta yapıyor. Garanti diye bir şey yok.
çok fazla insan başvuruyor çünkü ve
Heh, garanti diye bir şey yok yani. Ben kesin alırım, bana çıkar falan. Öyle bir şey yok asla yani. Bunu kesinlikle düşünmeyin. Biraz dediğin gibi şans.
ama arkadaşın e, liseden mezun üniversiteye gelmek için başvurdum.
Lisans, lisans.
Lisansta daha fazla başvuru oluyor.
Doğru. altmış beş kişi kontenjanı var, düşük.
Yani doktora da dediğim gibi zaten en baştan şey istiyor. Kabul mektubu istiyor adam.
Tabii tabii.
Hani bir hocadan. O yüzden e, başvuran insan sayısı da daha az oluyor.
Tabii.
Onun da etkisi var elbette yani.
Tabii.
Onu söyleyebilirim.
Doğru söylüyorsun. Bir de şimdi burada öğrenciler var. Bu, buradaki öğrenciler de başvuruyor. Türkiye'dekiler de başvuruyor derken artık yani bu olay e, binin üzerine geçiyor. Yani iki yüz kişilik kontenjanın binin üzerine bir başvuru yapılıyor falan. E, lisanstan stipendium almak daha zor bir şey.
Yüksek lisanstan da çok başvuru oluyor. Bence içlerinde içlerinde yani e, doktoraya başvurmuş olmak sanırım benim için şanslı bir durum, onu söyleyebilirim.
seksen beş ama kontenjanı. Evet. Bir de mesela atıyorum burada Obuda Üniversitesi var mesela. Türkiye'deki kaç kişi mesela burayı biliyor? Atıyorum onun bir yani onun bir mesela engineering programı işte üç kişilik kontenjanı var ama işte bu kontenjanları size kimse söylemiyor.
Bilmiyor çok insan.
Bunları nasıl öğreneceksiniz? Kendinizin keşfetmesi lazım.
Ya da Fatih Ekim Beyefendi ile iletişime geçersiniz.
Yok şey,
O da size yardımcı olabilir.
ben bursla alakalı bir danışmanlık vesaire vermiyorum. Zaten benim videolarım da var yani ücretsiz olarak videolarımı da izleyebilir arkadaşlar. Çok kişi mesela bu sene benim videolarımı izleyerek başvuru yaptı. Yani ben tamamen kendi bilgimi ücretsiz olarak sundum yani. Herkes yararlansın diye.
Anladım.
Neyse biz burstan epeyce konuştuk. Peki burada e, yaşanır mı? Şimdi sen çalışıyorsun, doktora öğrencisisin. Yani bir de işin artı eksi boyutlarına bakalım.
Evet.
Macaristan'da uzun ömürlü yaşanır mı?
Bence yaşanır. Normal şartlarda dediğim gibi bence yaşanacak bir yer. Ben kendi adıma şu anda hem burs hem maaşımdan gelen e, bütçeyle kendim bir dairede tek başıma kalıyorum. Bir artı bir bir dairede. Bu arada parlamentoyu da şöyle bir daha göstereyim. Evet.
Transilvanya bayrağı, Macar bayrağı, A B bayrağımız eksik ama evet.
Hop, çok hızlı döndüm ama olsun. Güzel bir meydan.
Evet.
Genetikte de bizim ne yaptığımıza girmek istiyorum. Türkiye'den çünkü e, hem biyolojiden hem genetikten mezun olan e, ya da başka alanlardan mezun olan ve e, bu alanla ilgilenen çok fazla insan var. Ve de e, kulaktan dolma bilgilerle çok fazla e, kanal açanlar, yanlış bilgiler yayanlar oluyor. O yüzden e, ülkemizde doğru bilginin düzgün şekilde yaygınlaşması benim girerkenki amaçlarımdan bir tanesi buydu bu arada. E, tarafsız ve doğru bir şekilde bilginin doğru yere ulaştırılmasıyla ilgili de çalışmak istiyordum. Neden doktorluk yapmak istemediğimin dışında neden bu işi yapmak istiyordum? Tarihe çok ilgim vardı. Antik genetikte aslında yaptığımız iş e, arkeologların e, yaptıkları kazılarda elde ettikleri bazı e, materyaller oluyor. Bunlardan bir tanesi o kazı alanlarında e, bulunan, kalıntıları bulunan daha önceden yaşamış insanların kemikleri. E, bir şekilde toprağın altında günümüze ulaşan bu e, kemikler üzerinden biz e, D N A'yı kemiğin içinden çıkarıyoruz. E, hızlıca geçiyorum, analizini yapıyoruz ve kökenlerini belirlemeye çalışıyoruz. O yüzden dedim ülkemizde çok revaçta insanlar çok ilgileniyorlar bu konuyla diye. Biz bunun işte akademik versiyonunu yapıyoruz esasında.
Güzel. Peki burada şimdi Türkiye'deki gibi özel sektör anlayışı var mı? Yani mobbing kısmı, mesai saati dışında darlama, işte <laughs> esnek esnek saatler, overtime.
Bence Macarlar çok etik çalışan insanlar.
Ee, bu konuda çok beğeniyorum. Bizden çok farklılar bu meselede. Bizden farklı olması bence üzücü bir şey. Yani bizim bizim sistemimizde bunun e, olması gerektiği gibi işlememesiyle ilgili üzücü bir şey var. Ama Macarlar çok etik çalışan insanlar. Yani senin saatinin dışında e, bir şeye cevap vermezsen kimse sana nasıl cevap vermezsin deme hakkına sahip değil.
Ben müdür adamım. Ben sana pazar günü yazdım ama cevap vereceksin.
Ben seni, evet, telefonunu yanında taşıyacaksın, gece ikide olsa açacaksın falan.
Açacaksın.
Böyle bir şey yok. Tatil günlerinde ya e, yani önemli bir mesele olsa bile gerçekten hayati değilse, sen döndüğünde çözülebilecek bir şeyse ya da kendileri çözebileceklerse hiçbir şekilde seni rahatsız etmiyorlar. Ya öyle bir şey yok.
Evet.
Kesinlikle çok iyiler o konularda.
Evet, iş- Peki buranın olumsuz yanları ne, nedir yani? Hep olumlu yanlarını saydık. Macaristan yaşanabilir, sessiz, sakin insanları, relax vesaire falan. Nedir kötü yanları değil yani e, geliştirmesi gereken yanları değil.
Ya ben aslında e, genel olarak buradaki hayatımdan gerçekten memnunum. Çünkü e, yani etkileşime girdiğim yerler daha çok şehrin merkez kısımları E, ve, ve iş, iş hayatındaki insanlar. O yüzden hani çok fazla e, yerel halk demek garip olur mu bilmiyorum ama çok fazla etkileşimde olmuyoruz. Bu konuda yapabileceğim tespit sadece e, kendi tecrübelerim üzerinden buradaki hayat üzerine konuşacak olursam, yurt dışında yaşamanın bence kendince senin de tecrübe ettiğin e, kavramın kendisi gereği gelen bazı zorlukları var.
Evet.
Yurt dışında hani ailenden uzakta olmak, farklı bir ülkede, özellikle dilini bilmediğin bir ülkede e, yaşamanın getirdiği e, çevreyi tanıma tanıma konusunda gelen bir zorluk. Ailenden uzakta e, ya da sevdiklerinden uzakta sıfırdan yeni bir hayat kurmanın getirdiği bir zorluk.
Arkadan vereceğim bir müzik aga be, aga be.
<laughs> Ya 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 doğruları söylemek lazım.
<laughs> Doğru.
Yani yurt dışına giden herkes,
O her şey çok güzel. Burada hayat akıyoruz falan bir şey yok abi.
evet evet. Yani insanlar şey yapıyor. E, utanıyorlar sanırım bunları konuşmaya. Yani ben yurt dışına gittim, harika bir hayat yaşıyorum. E, bu biraz gerçek dışı. Yani ben bunu aslında bir e, değiş tokuş olarak tanımlıyorum. E, trade-off diye hani konuşurken öyle söylüyorum. E, kendi ülkemiz, yani hepimiz canımızdan çok seviyoruz sonuçta. Ama ülkemizde yaşamanın kendi zorlukları var. Başka ülkede yaşamanın kendi zorlukları var. Hangisi <laughs> kurulu düzenimiz olmasa, hangisinin e, senin için daha iyi olduğuna karar vermek, hangisinin e, senin gerçekten istediğin şey olduğuna karar vermek bence çok güç. İkisinin de çünkü yani yurt dışında Türkiye'nin de kendince çok güzel yanları var. Kendince zor yanları var. Ben bu tarz konularda beni tanıyorsun, biliyorsun. Ben gerçekçi yaklaşmayı seven bir insanım.
Evet, net, realist.
Hani evet evet realist davranmayı seviyorum. Gidip de hani böyle Yurt dışı böyle iyi ya da yurt dışı böyle kötü bana biraz garip geliyor doğrusu insanların o yaklaşım tarzı.
Evet. Yani e, işin artı boyutları, eksi boyutları var ama biz hep artı boyutlarına odaklanıyoruz yurt dışında yaşamakla alakalı. Şimdi buradan ne kadar insanın da tekrardan geri geldiğini biliyoruz. Yani Avrupa'yı kastediyorum, Macaristan'ı kastetmiyorum.
Evet, evet, yani iki ayda geri gelen bir sürü insan var.
E, iki ayda veya bizim öğrenciler de mesela aynı şekilde. Öğrenci geliyor falan. Ya bakıyorsun dört ayda ya ekonomik koşullar zorluyor, iş bulamıyor. Yani sonuçta burası mesela İngilizce ana dili olan bir ülke değil. Yani ana dili Macarca buranın.
Evet.
Çok fazla aşırı kozmopolit de değil. Yani aşırı böyle hani on kişiden sekiz tanesi kozmopolit de değil. Macar, Budapeşte'nin mesela kozmopolitlik yani göçmen sayısı diyelim yüzde yedi. Yani Viyana'da yüzde otuz üç bu. Yani baktığımız zaman hani epey bir fark var. Hani burada ben çok kolay iş bulacağım, işte hayatım çok rahatlayacak, ne iş olursa yaparım diye bir şey yok yani.
Ama şunu söylemek lazım bence Fatih. Ee, Budapeşte buradaki halkın yapısı gereği e, çok aslında Avrupa'nın diğer şehirlerinden farklı bakış açısı olan bir yer. Ee, çok meşhur bir anket var. Kendinizi nereye ait görüyorsunuz? Ülkenize mi, bölgenize mi, yoksa Avrupa Birliği'ne mi diye. Mesela Bavyeralılar e, kendilerini Bavyera'ya ait görüyor. Ee, yahut işte başka bir ülkenin başka bir şehri kendisini ülkesine ait görüyor. Ama bütün Avrupa Birliği sınırları içerisinde ben kendimi en çok Avrupa Birliği'ne e, ait görüyorum diyen tek şehir Budapeşte halkı. E, Budapeşte'nin halkı. Dolayısıyla e, evet hani e, hemen geleceğim yurt dışında bir şeyleri çok kolay elde edeceğim düşüncesi hakim olmamalı. Ama iş hayatında e, yani yurt dışındaki bazı ülkelerde yaşayan insanların söyledikleri bazı şeyler var ya, gizli ırkçılığa maruz kalmak falan diye. O burada bence yok.
Yok yani hatta pozitif ayrımcılık olduğunu söyleyebiliriz yani.
Ya ben kendi adıma pozitif ayrımcılık e, olarak tanımlayamam. Şuradan mı yürüsek?
Biz halkta, biz halkta şimdi şöyle bir şey var şimdi Yusuf bir de bilmez. Şimdi akademiyle falan takılıyor. Biz tabii halkın içinde burada öğrencilerle olduğumuz için öğrenciler, sim kartçılar, işte efendime söyleyeyim konaklamacılar falan. Biz <laughs> halkın halkın içindeyiz.
Halk adamı.
Evet. Halk adamıyız. O yüzden yani ben bunu görüyorum. Mesela kendimce e, mesela bir e, Törökország, Bandbol falan böyle veya birisi Török, Vacok dediği zaman aa falan hani olumsuz ben daha bir şey görmedim. Yani Mohaç'a gittim, orada söyledim. E, Eger'e gittim. Bunlar en böyle aslında şey yerler yani tabiri caizse Macaristan içerisindeki en milliyetçi yerler.
Ee, sen benden daha iyi görmüşsündür. O yüzden hani o konuda yorumuna güveniyorum. Ee, şey var. Genel olarak halkın hani Türk dizilerini izlemesi ve buna Muhteşem Yüzyıl da dahil.
Evet, evet, evet.
Yani çok şaşırıyorum.
Evet. Değil mi? Kanuni yani burayı bin beş yüz yirmi altıda gelmiş. Tak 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 yani Macar'ın anlattığına göre Mohaç Müzesi'nde yani yıktı yaktı diyor yani baktığın zaman.
Ya eğitim sisteminde öğretilen şeyle halkın e, görüşleri birbirinden bazen farklı da olabiliyor.
<laughs> Çok, çok Eger meselesi gibi yani Ege, milli, milli kitaplarda bin beş yüz elli iki Eger şöyle Eger böyle anlatıyor ama halkta gittiğin zaman mesela Eger de aynı şekilde hani Türkiye'den geldim diyorum Eger Müzesi'ne falan filan. Aa ne güzel işte falan böyle yani şaka yoluyla vuruyorlar, şey yapıyorlar yani o tarihle kin, nefret falan öyle bir durum yok burada.
Ama şeyi de söylemek istiyorum. Ee, sonuçta bu onların tarihinin önemli bir parçası.
Tabii.
Biz burada onların tarihinin iyi karakteri olmuyoruz İster istemez.
Tabii canım.
O yüzden bu konudan yani bir Macar rahatsız olsa da bence bunu anlayışla karşılamak zorundayız.
Doğru, doğru, evet.
Ee, biz nasıl ki biz nasıl ki kendi ülkemizin tarihiyle ilgili e, bizi e, işgal edenlere karşı nasıl farklı düşünüyorsak onlar da bu özgürlüğe sahipler.
Tabii tabii ben katılıyorum ama dediğim gibi yani o konuda mesela akademinin nötr oldukları gibi bu tarzdaki tarihi konularda da ben en azından nötr yakın olduklarını düşünüyorum.
Çok İlber Hoca'nın belgeselde dediği gibi pozitivist ve objektifler.
<laughs>
Ee, bu açıdan gerçekten oturup makul zeminde makul zeminde konuşmanın çok daha mümkün olduğu bir toplum var karşılıklı oturduğunda. Evet, bu doğru yani.
Yani çünkü şöyle bakıyor diyor ki tamam yani tek birisi işgal etmemiş ki. Osmanlı geldi, Sovyetler geldi, Naziler geldi, işte Habsburglar geldi. Yani adam bu sefer şey insanlar göreceli karşılaştırma da yapabiliyor. <laughs>
Bu konuda biraz farklı düşünüyorum ama sanırım belgeselin toplam süresi, videonun toplam süresi içerisinde evet,
Yani işte konu, konu konuyu açıyor. Biz, biz kendi özümüze dönelim o zaman. Biz şöyle bir şey yapalım yani.
özümüze dönelim.
Yani bu bir başlangıç. Mesela bunların işte farklı farklı işler olur. Mesela bir konu üzerinde konuştuk. Atıyorum Macar tarihi ve şey Türk imajı mesela gibi bir konuda mesela tartışabiliriz.
Macarların genetik tarihi.
Mesela.
Macarlar Türk müdür?
Ha, işte,
Oo bak nasıl şey verdim.
aynen.
Nasıl?
Şimdi şöyle oluyor.
Teaser.
Siz, siz, şimdi her gelen Türk kahvesi şöyle başlıyor.
Onlar da Türk.
İşte Karamanlar Medeniyeti geçen gün geldi mesela Türk, Türk turistler. İşte ekip geldi falan böyle. Atilla hangisi burada? Atilla şey bu, şu muydu? Ya bunların hepsi Türk değil mi ya falan hani hepsi. Bunlar
Hepsi otomatik. Şeyin farkı yani ya Türkiye'den gelenler eee, şeyin çok Macar tarihinden tabii haberdar değiliz. Yani ben de geldiğimde öğrendim sonuçta.
Evet.
Eee, hani genetik makaleleri okuyordum ama onun dışında e, bir topluluğun, bir toplumun ya da e, kendi kimliği nasıl oluşur?
Oluşur.
Bu tarz meseleler biraz da senin iş alanına giriyor.
Evet.
Okuduğun alana giriyor ama e, söylemem gerekirse neyse onlar part ikiye kalsın.
Var, ay, bence de bu konular evet, Part ikide şimdi o genetik meselesinden bakacak.
Evet. Tam böyle
Ben kimlik meselesinden bakarım. Ee, Macar kimliğinin oluşumundaki mesela karşıtlıklar, mesela neyi karşıtlık yaparak oluşturmuşlar. Bunları aslında tartışmak bence zevkli olabilir.
part ikinin sözünü aldım.
Aldık, tamam. Macarlar Türk müdür?
Anlaştık.
Ve Macar, e, Macar milli kimlik inşası nasıl oluşmuştur?
İtiraf ediyorum Macarlar diye.
<laughs>
Heh. Evet, merak etsinler. İzleyen varsa merak etsin.
İzleyen varsa altına yorum yazsın, merak etsin. Evet, eklemek istediğim şey kaç dakikamız oldu şu an?
Yarım saati geçtik.
Yarım saate geçti.
Keseriz yirmi beş dakika falan olur herhalde.
Evet, keseriz yirmi beş dakika oldu. Bugün burada Stipendium'dan bahsettik, burstan bahsettik. Senin genetik araştırmalarından bahsettik. Neden Macaristan olduğundan bahsettik. Kısaca bu e, üç konu üzerinde yoğunlaştık. E, yaşamdan biraz ufakça bahsettik. E, başka?
Biraz da doğrusu, biraz da doğrusu e, doğaçlama ilerledik.
Evet.
Çünkü e, Fatih de ben de böyle hani çok e, ezberden konuşalım insanı değiliz.
Evet. Evet, evet.
Biraz hani doğallığı seven insanlarız.
Evet.
Ama olur da hani bursu konuşmamız gerekir. Başka bir şey konuşacak oluruz.
Evet.
Bugün konuşacağımız konuları üçüncü bölüm, dördüncü bölüm yine ilerletiriz. Nasıl olsa beraberiz.
Evet. Aynen öyle. Vallahi ben çok e, keyif aldım. E, ikincisi de bütün şehri zaten gezdik. Şehrin yarısı bitti bu arada yani.
Şimdi şehri göstereceğim bu arada. Şöyle çevireceğim çünkü.
Biz Bazilika'da başladık. Parlamentoyu gördünüz.
Demin parlamento karşıda kalıyor. Demin oradaydık.
Aynen. Tuna Nehri'nin tam dibindeyiz. Karşıda Buda Kalesi var. Balıkçılar Tabyası var. Osmanlı'nın yaşadığı yer tamamen şurası, karşı kıyısı. Şu anda Gülbaba'ya doğru gidiyoruz. <laughs> Gülbaba Türbesi'ne doğru.
Gülbaba'ya da yürürüz belki, evet.
Evet.
Oradan da belki kısa bir çekim yaparız.
Evet, evet.
Burası şu anda olduğumuz yer e, Margit Sziget, Margaret Adası ve onun köprüsü. Ve belki dönüşte bir turda oraya gireriz. İki kelam da orada konuşuruz.
Evet.
Sonra noktalarız.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Ben de
Davetimi, davetimi kırmayıp kabul ettiğiniz için.
ben de beni konuk aldığın için teşekkür ederim. Her zaman bir keyif seninle konuşmak.
Evet arkadaşlar. Estağfurullah, estağfurullah. O zaman Part ikide görüşmek üzere.